Abi öncelikle bu son param. Sana yaptığım diss videosunun linki bu. Kanalın adını falan gösterirsen çok makbule geçer. Soranlar oluyor chatte, ondan dedim. Videonun tamamını izle çünkü S demişsin. Hemen bir linkine bakayım. Ama arkadaşlar bugün no link. Tolunay Ören diss gelmiş. Bir hemen izleyelim. Duyuyorum ben bu arada. Bugün no link. Bu arada çok teşekkür ederim Buğra 3 lira için. Tolucuğum tamamen sana özel yaptım bu videoyu. Tamamını da izle. Bu videonun çok uğraştım. Sırf seni güldürmek için şaka maka seviyorum. Umarım hoşuna gider. Bayağı uğraştım. Bu arada seni gerçekten samimi görüyorum. O yüzden videodaki hitap şeklim senli benli umarım. Estağfurullah. Estağfurullah dayıcım. Son param. Oğlum bir insanın son parası gerçekten 1 lira olabilir. Sanal alemde 1 liran olabilir mi lan gerçekten? Sakso santim başık aynen öyle kardeşim. Şuraya kanka daha bak bunu buraya kadar büyütmen lazım şöyle.
<laughs> Bu ilk dalga geçişiydi.
Bura.
Siz benim kamerayı göremiyorsunuz amına koyayım.
Bura değil mi? Burak.
Evet arkadaşlar, sağ üstteki gerçek kamera aynen. Sağ üstteki gerçek kamera aynen. Devam.
Kankam bunu buraya kadar büyüteceksin. Tamam. Bu kadar. Sana bir abi tavsiyesi.
Aleykümselam.
Ekranın ortasına da koyabilirsin. Aynen öyle Buğra.
<laughs> Oğlum adamla niye dalga geçiyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz? Ses mi az?
Buğra bak ben bu ortaya kol çalmasın. Aynen bütün videoyu yap hatta. Tolucum selam, öncelikle son param onu demek istiyorum. Nasılsın? İyi misin abi? Ozan Tufan Skills editim vardı. Onu izlersen çok sevinirim. Yorum olarak da abi bulacağız onları. Bak adam 1 lira veriyor. Video izletiyor. Nasıl olduğumu soruyor. Sana ne amına koyayım? Artı yorumu da belirtiyor.
<laughs>
Diyor ki yorum olarak abi bulacağız onları yazar mısın diyor. 1 liraya bak. Bu bütün hizmetler 1 lira olabilir mi arkadaşlar? 1 lira verenin bir dakika kölesi olurum. Çok ucuza gidiyorsun, yapma. Amına koyayım bütün video bu video mu bu gol mü? Bura yine bak buraya kadar yapıyorsun kanka, bak o kadar yapma. Buraya kadar yapıyorsun Bura.
Oğlum adamı içerletmişiz amına koyayım. Beyler niye adamla içerlettiniz yavşak herifler sizi, göt kafalılar. İzle.
Tamam mı? Bu kadar olmaz. Şuraya
Ama 10 numara dalga geçiyorum ha, 10 numara. Çok çok iyi. O konuda çok iyiyim. Devam.
şöyle cross'un sağ, bak şu sağından itibaren şöyle, tamam mı? Bunu hizalarsın sen.
<laughs>
Dalga geçer gibi ya. Dalga mı geçiyorsun canım? Güllük Osman hatırlamışsındır. Beni logodan videoyu açınca. Sen logoyu büyüttün mü? Ne yaptın amına koyayım? Açıyorum dur.
Aa bak transparency yapmış. Alt bu ne dayı? Dayı bu ne? Dalga mı geçiyorsun canım? <laughs> Oğlum ortada sipsiyah anlamı olmayan bir bar var. Sence buna da dalga geçilmez mi abi? Alt bu ne dayı?
Bu da dalga geçilir amına koyayım.
Dayı bu ne? Dalga mı geçiyorsun canım? Aa. Aa. Kamera sağ üstte diyen var. Aynen öyle beyler, sağ üstte double kamera. Biri handcam amına koyayım. Kapatmış direkt diyen var. Abi ben logosu büyük olan sana yakında diss hazırlayacağım demiş.
Ben Fatih'in götünü bilirim.
Aa, diss geliyor mu? Diss şimdi geliyor. Bu arada arkadaşlar kanalın, bu videonun sahibini merak ediyorsanız Buğra Güneş yazarsanız YouTube'da bulursunuz arkadaş. Ya chatte soranlar var demiş. Buğra GNS 1000 abonesi var, 1000.3, 10.03 yazdığınızda zaten büyük ihtimal en üstlerde gelir Buğra GNS yazdığınızda. 1000 abonesi var çünkü. Bak Neymar çalımını göstereyim size, bekleyin. Ay! Ananı sikim Toli buraya koy amını sikim. Yalnız var ya 10 numara çalım atmışım ben şu an yapamam onu. 10 numara, ama onu bota yapıyor, onu fark ettiniz değil mi? Bota yap. Devam edelim. Ananı sikim Toli buraya koy amını sikim. Gizli bir frekansla konuşuyorum. Herkes duyamaz bu sesi.
Fatih götten verdi.
FIFA 2031'i sızdırdılar. Bu FIFA 2031.
Yavşaktır.
Gülme sikeceğim, bir tane atacağım yumruğu amına. O Pele.
İbo götten versin.
O zamanlar offside yok arkadaşlar. Tabi Pele ama bak ben bunu bu kadar demedim. Ben bunu daha çok dememiş miydim sanki ya? Yine görünüyor abi. Yine ekran görünüyor. Bu daha çok olacak ama. İstediği yere vuruyor amına. Oğlum ne oluyor? Az önce yaptık ayarı. Lens dedik, Allah söyletti.
Ya anlaşılıyor ama neyin nerede olduğu anlaşılıyor.
Allah da Beşiktaş'la ilgili şey. Kim arıyor lan? Özlem mi arıyor lan? Alo. Aa ben Insta'ya story atmayı düşündüm. Alo. Efendim canım. Insta story atmayı unuttum. Yayındayım. Aha. Ne diyecektin?
İbo'ya götten vurdum.
Ha? Tamam, WhatsApp'tan yaz istersen. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Beyler story atmayı... Biz story attık mı lan? Atmadık değil mi? Story atmayı unuttuk. Dur bu videoyu atayım. Burak'ın hem de Burak'ın ufak bir reklamı olsun, anladınız mı? Şu logonun klasta bak, ananı avradını ya.
Kim?
Bu kim ya? Maldini mi? Zınk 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 zınk. Japonlar futbol şöleni izliyor adeta.
Çocuğu çekemedik amına koyayım.
Zidane, Zinedine. Neymiş?
Savaşta anlaşmak.
Arkadaşlar benden sonra tekrar etmeniz. Zidane sadece şu kısmını hangi şampuanla yıkadığını Instagram'ından söylüyor. Pele ile zaten şuradan vursam gol. Adamı çok güçlü yapmışlar.
İbo götten verecek.
Ancak bu kadar büyük oldu kanki, dur bakacağım bekle. Oğlum çok inanılmaz az yazı yazıyorsun lan. Daha çok. Şimdi telif atmam yok mu çocuğun kanalını canlı canlı yayında kapattırmam yok mu? Var mı yok mu seri? Oğlum doğru linki mi koyduk lan? Kaydır. Twitch dolu. Yok mu seri canlı canlı banlattırmamız yok mu? <laughs> Yok tabii ki arkadaşlar, piç misiniz? Abi sen piç misin? Up. Şimdi swipe up şöyle. Şuraya bir de yazı yazalım. Yayındayız.
Tamam. Arkadaşlar benim mal mal telefona bakışımı izliyorsunuz.
Pele.
Dalga mı geçiyorsunuz? Niye benim mal mal telefona bak? Siz niye dalga mı geçiyorsunuz canım? Abi 3K facecam az değil mi? Aynen öyle koçum.
Adeta Pele diyor ki offside olsa da ananızı sikerim. Aynen böyle. Pele. Ah, amına kodumun. Ah, offside. Hakemin götüne girsin bu offside.
Buranın devamında Tolu Skills klasmanında izleyine bir şeyler bekliyor seni.
Pele. Maradona. Diego Armando Maradona. Vurdum gol olacaksa söylemeyelim. Pele çekti geri. Pele'den şov geliyor yine, Ronaldinho tarzı şov yapıyor. Ol diyor, bak bak çocuklar bakın diyor. Yaptığım hareketleri Mateus. Ronaldinho ananı avradını. Şevçenko topun başında 90'a sıcak.
Abi sağda niye iki köpek var? <laughs> Seni orospu seni.
Şevçenko penaltı. Şevçenko yap bakayım bir hareketini, ne yapıyorsun? Kaleci yalandan çıkartıyor. Zidane içeri doğru. Pele sik kadar boyu var, gol attı. Hiç. Bu aslında bana inandırıcı gelmiyor. Gerçek hayatta yanıma gelse şu kadar bak.
Aleykümselam. Hoş geldiniz aleykümselam.
Çok samimi söylüyorum. Ciddi ya, Pele bu kadar. Hala yalan söylüyorum. <laughs> Oğlum o zaman televizyon mu vardı, adam bu kadar. Evet. Ananı götünle.
Hemen o aboneliği okuyacağım. Bir saniye dayıcım.
Yaşasın ırkımız Çin'e Öyle mi?
Video nerede bitti ama?
Bu oyun yeter bu kadar, hadi dağılın, ben canım sıkıldı. Al al çık.
Oğlum bunun neresi değil? Dalga mı geçiyorsun canım ya? Bir ses niye vermedin? Ses verseydin de konuşsaydık ya. Dalga mı geçiyorsun canım? Videona bir like atalım. Bir tane de kalp atalım videona. Teşekkür ederim. Güzel. Emeğine sağlık. 10 numara video. Mikrofonu içine al. 10 numara video, emeğine götüne sağlık.